Katılıyorum. <laughs> Bir düşündüm çünkü ilişkinin de kendine has güzel tarafları var. Bir insanla ortak bir şeyler yapabilmek, eğer güzel bir ilişkiyse bu arada, yani toksik bir yerde değilse o ilişki. Ama sultanlık kavramı benim için daha çok tek başına yaşanılabilen bir şey olduğundan dolayı bekarlık sultanlıktır diyorum.
Ya bence bu şey durumdan duruma göre değişebilir, yani karşındakine göre olabilir. Ama ben çok katılmıyorum buna. Yani yanında birisi olursa onunla bir şeyler paylaşabilirsin, o yüzden bence çok sultanlık değildir.
Yani kesinlikle katılmıyorum ben bekarlık sultanlık olduğuna. Sonuç olarak hayatın belli bir döneminde bu özgürlük hoşunuza gitse de insanoğlu yaratılış gereği sevilmeye ve değer gösterilmeye çok alışkın bir varlık olduğu için bir süre sonra bu hayatınızda belli problemler oluşturacağını düşünüyorum. O yüzden doğru kişiyi bulana kadar belki bekarlık sultanlık olabilir ama belli bir evreden sonra bunun gerekli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Bence bekarlık sultanlıktır çünkü istediğim gibi hayatımı yaşayabiliyorum birinin baskısı altında kalmadan.
Katılmıyorum çünkü ilişkinin çok büyük sorumluluklar getirmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten bunu büyük bir sorumluluk olarak görüyorsan o insan senin için doğru bir insan değildir. Çok ufak tefek şeyler olmalı. Kendinden taviz vermeye başladığın noktada zaten çok büyük sorumluluklar yükleniyor üstüne. Kendinden taviz veriyorsan da yanlış kişiyle berabersindir.
Hazırım yani <laughs> bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İlişkide sorumlulukları zaten hep alan kişi çoğunlukla hep ben oluyorum. O yüzden bir sıkıntı yok.
Yani tabii ilişki beraberinde büyük bir sorumluluk getiriyor. Kişilerin birbirine duyduğu sorumluluk büyük. Ben bu sorumluluğu almaya hazırım. Yani hazır olmadığımı hissetmiyorum.
Şu an bir ilişki sorumluluğu almaya hazır değilim. Çünkü hayatımı yaşıyorum.
Katılıyorum. Kullandım. Devamlı olarak kullanmıyorum. Ara ara girip yokluyorum piyasayı, <laughs> çıkıyorum.
Hiç katılmıyorum. Yani bence çok saçma bir uygulama. Yani yok, katılmıyorum. Başka diyecek bir şeyim yok buna karşı.
Tabii ki de hayır, kullanmıyorum.
Online flört sitelerini kullanmıyorum.
Katılıyorum. Ben öyle olduğunu düşünmüyordum ama insanlara anlatmaya başladığımda istediğim o tipi, uf dedim yani çok fazla kriterim var.
Doğru var. Ama yani öyle aslında yani herkeste olması gereken kriterler bunlar. O yüzden öyle aslında yani çok farklı bir kriter de aramıyorum. Ama var.
Yani karşı tarafta aradığım kriter aslında yok desem yalan olur. Ama öyle genelde çok seçici değilim. Bir kişiyi tanımaya başladıktan sonra, onun beraber vakit geçirmemizin değerini hissettikten sonra, birbirimize olan yaklaşımımızı fark ettikten sonra bence yeterli olanın bu olduğunu düşünüyorum.
Karşı tarafta aradığım çok fazla kriter var çünkü çok seçici bir insanım. Ve kendimde gereksiz bulduğum bir özellik hatta.
Kararsızım. Bazen ben bitiriyorum, benden kaynaklı sebeplerden bitiyor ya da. Ama bazen tamamen benim dışımda gelişiyor olay. Ne olduğunu ne bittiğini ben bile anlamıyorum. Çünkü yeri geliyor karşı taraf bir açıklama yapmaktan bile aciz durumda oluyor. Karşısına alıp beni konuşamıyor. Belirsizlik içinde bırakıyor gidiyor. O belirsizlik durumunda da benden kaynaklandığını düşünmüyorum. Tamamen karşı tarafın suçu olduğunu düşünüyorum.
Bazen evet yani çok şey olduğumu söylüyorlar böyle. Nasıl diyeyim? Vurdum duymaz. Böyle çok hiç umursamadığımı söylüyorlar. O yüzden bazen ilişkiler benim tarafımdan bitti oluyor.
Zaten önceden de çok fazla ilişkim olduğu söylenemez. O yüzden buna net bir cevabım yok. Genel olarak uyumlu birisiyim. Böyle düşünmüyorum.
İlişkilerin bitmesinin tek sorumlusu ben değilim. Çünkü karşı taraftan bir çaba göremezsem ya bitiririm. Karşı taraf benden çaba göremezse o da bitirir.
Katılmıyorum. Öyle bir şey yaşadığımı düşünmüyorum. Yani evet herkese karşı bir bağlılık ve sadakat geliştiremiyorum. Ama zaten herkese karşı bir bağlılık, sadakat geliştirilemez. Bazı insanlarda bu olduğu zaman oldu, deneyimledim. Demek ki böyle bir problemim yok.
Bağlanma problemim yani var aslında ama yani öyle çok çok fazla da yok. Yani önce bir insanı tanımam gerektiğini düşünüyorum. Ondan sonra yani bağlı olup olmamam bilemedim yani. Ama var, bağlanma problemim var.
Bağlanma problemim yok. Aksine birine aidiyet hissetmek benim için çok özel bir şey. Onun haricinde zaten doğru kişiyi bulduğunda bunu anlıyorsunuz.
İlişkilerde bağlanma problemim evet var. Karşı tarafa hemen bağlanamıyorum.
Katılıyorum. Güven problemim var. Bunu söylemekten çekinmiyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok yani, yaşadığımız çağ gereğiyle biraz insan ilişkileri laçkalaştı ve insanlar çok rahat şekilde yalan söyleyebiliyor. Ama güven problemlerim, güvensizlik problemim yüzünden aşırı kıskançlık gibi farklı noktalara sürüklenmiyorum. Güvenmediğimi fark ettiğim insanı zaten çok fazla hayatıma barındırmıyorum.
Güçlük çekmiyorum çünkü zaten herhangi bir ilişki yaşayacağım bir kişiyle aramda önce iyi bir bağ olması gerekiyor. O yüzden onlara karşı güveniyorum.
Yani az önceki soruya verdiğim cevap bunun için de geçerli. Zaten karşılıklı bir güven oluştuğu zaman sizin de ona bir güven duymamanız için bir sebep kalmıyor. Bence bu güvensizlik karşılıklı olduğu zaman tehlikeli. Birisi tek taraflı güven duyunca ilişki yıpranıyor. O yüzden karşılıklı güven varsa ben de zorluk çekmem güvenmekte.
Partnerlerime güvenmekte güçlük çekiyorum. Çünkü son ilişkilerimden dolayı pek güvenemiyorum insanlara karşı.
Katılmıyorum. İlişki insanıyım ama nasıl bir ilişki insanıyım? <laughs> Çok klasik böyle işte sürekli birbiriyle vakit geçiren, kendi bireyselliklerini unutan, sadece birbirleri için var olan o mıç mıç ilişkilerse o ilişkilerden kastımız o insan değilim. Ama benim bir ilişki bakış açım var ve ben o bakış açısındaki ilişkinin insanıyım, evet.
İlişki insanıyım <laughs> ama yani dediğim gibi azıcık böyle bazen vurdum duymaz olabiliyorum. O yüzden bazen farklı olabiliyor.
Aksine tam bir ilişki insanı olduğumu düşünüyorum. Çünkü yani yalnız olmayı çok böyle kafamda oturtmuş birisi değilim. İlişki içindeyken daha mutlu olabileceğimi düşünüyorum.
İlişki insanı olduğumu düşünüyorum çünkü partnerlerime gerekli ilgiyi verdiğimi düşünüyorum. Gerekli sevgiyi de verdiğimi düşünüyorum.